It's important to say sorry to all the fans.
İyi akşamlar diliyorum. Öncelikle bugün taraftarlarımızdan özür dileyerek başlamanın gerektiğini düşünüyorum. Hem burada stadyumda bizi destekleyen taraftarlarımızdan hem de evlerinden bu maçı izleyen taraftarlarımızdan özür dilememiz gerekiyor. Çünkü pek çok anlamda kötü bir maçtı bizler için. Hem sahaya koyduğumuz enerji anlamında hem sahada aldığımız pozisyon anlamında hem yaptığımız top kayıpları anlamında, özellikle de ikili mücadeleleri kazanamamamız anlamında. Eğer ikili mücadeleleri hem ofansif hem defansif olarak ikili mücadeleleri kazanamazsanız rakip 9 kişi de kalsa problem yaşarsınız. Ki aslında maça çok iyi de bir başlangıç yapmıştık. 1-0 öne geçmiştik. Takım iyi bir izlenim sergiliyordu. Sonrasında golü yedik. Golü yedikten sonra özellikle ikinci yarıda takımın performansı düştü. Sahada enerjimiz düştü, enerjimiz yok gibiydi. Dolayısıyla tabii ki maçları kaybetmek zor bir duygudur. Böylesine bir maçta da berabere kaldığımız zaman benim için mağlubiyetten bir farkı yok.